Film Sombat Bakament ya da daha yaygın olarak bilinen Thongdee adında bir çocukla başlar. Thongdee çok genç yaşta zorlu ve çetin bir hayat yaşamıştır. Her gün yüzleşmek zorunda kaldığı sorunlardan biri de diğer çocukların ona zorbalık yapmasıdır. Kendisini hedef alan çok sayıda çocuktan kaçmaktan başka çaresi yoktur. Kaçmaya çalışsa da çocuklar onu kovalamaya ve acımasızca saldırmaya devam eder. Sık sık Thongdee'ye taş atarak vücudunun her tarafının yara almasına neden olurlar. O gün Thongdee diğer çocuklardan kaçar ve pazarda saklanmaya çalışır. Pazarın sonunda dövüş sanatları pratiği yapan bir grup genç adam görür. Thongdee öğretmene yaklaşarak ondan kendini savunmayı öğretmesini ister. Thongdee'yi öz savunma öğrenme konusunda en çok motive eden şey, kendisine sürekli zorbalık yapan çocukların saldırılarıyla karşılaştığında kendini savunabilme arzusudur. Ne yazık ki öğretmen Thongdee'nin iyi niyetli olduğunu bilse de onu öğrencisi olarak kabul edemez. Eğitmen köylerinde küçük çocukların öz savunma pratiği yapmasına izin verilmediğini, çünkü çocukların dövüş sanatları bilgilerini kötüye kullanmalarını istemediklerini açıklar. Öğretmen sadece ergenlik çağındaki erkekleri veya gençleri eğitiyordur. Kısa süre sonra Thongdee'nin babası gelir ve orayı derhal terk etmesini söyler. Babası Thongdee'nin kendini savunmayı öğretmesini ya da onu tehlikeye atabilecek herhangi bir faaliyete katılmasını istemiyor gibidir. Babası Thongdee'yi bir keşişe götürür. Keşiş Thongdee'ye dövüş sanatlarının tehlikeleri hakkında tavsiyelerde bulunacaktır. Budist öğretilere çok bağlı olduğu bilinen Thongdee'nin babası kendini savunmanın şiddetle aynı şey olduğunu düşündüğü için dövüş sanatlarına çok karşıdır. Keşiş ise Thongdee'yi uyararak babasına yardım etmek yerine kendini savunma amacıyla yaptığı sürece dövüş sanatlarını öğretmesine izin verir. Ertesi gün Thongdee tapınağın etrafında oynarken köyün çocukları yine ona taş atar. Çocuklar arasında oldukça varlıklı ve köyün en nüfuzlu asilzadelerinden birinin tek çocuğu olan Chert adında bir çocuk vardır. Thongdee, Chert ve diğer çocukların muamelesinden bıkar ve kendi yaptığı basit ekipmanlarla kendini savunmaya çalışır. Thongdee istekli olmasının yanı sıra dövüş sanatlarında olağanüstü bir yeteneğe sahiptir. Sadece bir gün çalışmasına rağmen diğer çocukları yenmeyi başardığında bunu anlarız. O olaydan bu yana Thongdee güçlü bir dövüşçü olabilmek için kendini fiziksel olarak eğitmeye ve becerilerini geliştirmeye devam eder. Thongdee genç bir delikanlı olduğunda Chert grubu tarafından tekrar hedef alınır. Çünkü Thongdee'nin birkaç yıl önce onlara yaptıklarının intikamını almak istiyorlardır. Ne var ki atlar ve keskin silahlarla gelmelerine rağmen Thongdee onları ormana çeker ve teker teker yenmeyi başarır. Chert eve üzgün döner ve Thongdee'nin yaptıklarını rapor etmek için doğruca babasına gider. Chert'in babası Thongdee'ye saldırmaya niyetlendiğini öğrendikten sonra onu azarlamaya başlar. Çünkü Thongdee köylerinde ona çok para kazandırabilecek paralı askerlerden biridir. Sinirlenen babası Chert'i Thongdee'yi bir daha rahatsız etmemesi konusunda uyarır. Aksi takdirde onu evinden kovacaktır. Thongdee'nin yetenekleri ve gücü köylüler tarafından bilindiğinden Thongdee'ye genellikle diğer köylerden ya da kolejlerden gelen savaşçılara karşı dövüşmesi için para ödenmektedir. Thongdee'nin öğretmeni ve Chert'in babası onun zaferine bahis oynayarak daha büyük bir kazanç elde etmektedir. Sadece Thongdee değil, köylerindeki diğer erkek öğrenciler de hayatlarını feda etmek zorunda kalsalar da sık sık dövüşe sürülür.
Diğer öğrencilerin aksine Thongdee kazanma şansı en yüksek olan yenilmez bir dövüşçü olarak bilinmektedir. Bu nedenle bir para makinesi olarak görülüyordur. Thongdee bir gün başka bir köyden gelen Kruhov adlı büyük bir savaşçı tarafından yenilince her şey değişir. Kruhov, Thongdee'yi köşeye sıkıştırıp alt etmeyi başarır ve sonunda bayıltır. Öğretmen ve diğer öğrenciler hayal kırıklığına uğrar ve onu nehir kenarında yalnız bırakırlar. Kısa süre sonra sarhoş olan genç bir adam Thongdee'ye yardım ederek onu nehrin kıyısına çeker. Thongdee uyandığında hemen adama öğretmeninin ve diğer öğrencilerin nerede olduğunu sorar. Adam para kazanamadığı için hepsinin onu terk ettiğini söyler. Thongdee sırf para yüzünden kendisini terk eden öğretmenine çok darılır. Adam daha sonra ona tüm saldırılarının çok zayıf olduğunu ve hiçbir özel tekniğe sahip olmadığını söyler. Çeşitli yerlere seyahat etmesini ve gerçek dövüş sanatlarını öğrenmeye başlamasını önerir. Çünkü köyde öğretilen dövüş sanatlarının sahte sanatlar olduğunu düşünüyordur. Thongdee onu dinler ve daha iyi bir dövüş sanatları okulu bulmak için seyahate çıkar. Epey bir yol yürüdükten sonra nihayet bir köydeki dövüş sanatları okuluna gelip hemen orada eğitime başlar. Öğretmen Thongdee'nin ani geliştiğini fark ettiğinde hemen kimliğini ve buraya geliş amacını sorar. Thongdee çeşitli dövüş sanatları tekniklerini öğrenmek için bilerek okul okul gezdiğini açıklar. Bunu duyan öğretmen eğitimine katılmasına izin verir. Öğretmen Thongdee'nin fiziksel gücünden ve dövüş yeteneklerinden etkilenir. Çünkü Thongdee birkaç gün içinde okuldaki birçok dövüşçüyü yenmeyi başarmıştır. Öğretmen Thongdee'ye rakibini daha kolay yenmek için kullanabileceği özel bir teknik öğretir. Bir gün Cherd'in adamlarından biri köyde yiyecek bir şeyler alırken orada dövüş sanatları pratiği yapan Thongdee'yi görür. Genç adam hemen Cherd'in yanına koşarak rapor verir. Böylece ertesi gün Cherd ve adamları okula gelirler. Cherd öğretmeni Thongdee'yi teslim etmesi için tehdit eder. Yoksa köydeki tüm evleri yakıp yıkacaklardır. Öğretmen bu tehditlere kızmış ve sinirlenmiştir çünkü Cherd okulunun saygınlığına hakaret etmiştir. Cherd'in korumalarından biri öğretmenle tartışmaya başlar ve hatta öğretmenin kızını kaçırmaya niyetlenir. Thongdee mesele büyümeden teslim olmaya karar verir. Cherd, Thongdee'nin ellerini bağlamaya ve bindiği atla onu sürüklemeye başlar. Cherd'in adamları köy sakinlerine ait evleri yakmaya başlayınca Thongdee sinirlenir ve hemen Cherd'in atını çözerek ona saldırır. Thongdee, Cherd'i tek bir saldırıyla alt ettikten sonra kötü adamları alt edene kadar bölge sakinlerinin yardımına koşar. Cherd yenilgisini kabullenir ve hemen kaçar. Tüm yangınlar kontrol altına alındıktan ve durum normale döndükten sonra Thongdee okuldaki öğretmen ve öğrencilerle vedalaşmaya karar verir. Thongdee burada daha fazla kalırsa herkesin tehlikeye gireceğini fark etmiştir. Bu yüzden yolculuğuna başka bir yerde devam etmek zorunda kalacaktır. Bu arada Cherd'in babası Thongdee'yi geri getiremediği için Cherd'i azarlamakla meşguldür. Cherd ve adamları daha önce Thongdee'nin kaçmasına yardım etmiş olan kişileri de dövmeyi planlamaktadır. Hatta ikisi köylüleri ormana kaçırıp teker teker öldürmeyi planlıyordur.
Öte yandan Thongdee ormanda yürürken Bunkat adında genç bir adam sessizce Thongdee'yi arkadan takip eder. Bunkat'ın Thongdee'nin yolculuğuna katılma niyetli olduğu anlaşılır. Onunla birlikte dövüş sanatlarını öğrenmek istiyordur. Ertesi gün Thongdee ve Bunkat bir köyde düzenlenen bir sanat performansı için sahneye çıkar. Bunkat ayrıca Ling Ling adında bir kadın yöneticiye gidip ek işçiye ihtiyacı olup olmadığını sorar. Ling Ling, Thongdee ve Bunkat'ı babasıyla tanıştırır ve ona iki yolcunun işe ihtiyacı olduğunu bildirir. İlk başta babası onları işe almak istemez çünkü son zamanlarda sahte sanatlarından elde edilen kar azalıyordur. Thongdee ve Bunkat'ın küçük bir ücret ödemeye razı olduklarını duyunca fikir değiştirir ve bu geceki gösteriye katılmalarına izin verir. İkili yemek için biraz para kazanabilmek amacıyla aktörlük yapar. Ertesi sabah Bunkat uykusundan uyandığında Thongdee'nin çoktan ormana gitmiş olduğunu görür. Aynı zamanda Çert ve birlikleri bölge sakinlerini terörize etme ve onlara teker teker saldırma planlarını uygulamaya başlar. Lim Yung adlı bir kızın sürdüğü bir at arabasına saldırırlar. Neyse ki Thongdee ormandan geçiyordur. Bu yüzden hemen ona yardım eder ve Çert'in birliklerine karşı savaşır. Onları başarıyla yenip Lim Yung'u kurtardıktan sonra Thongdee başka bir köye gitmeye niyetlenir. Lim Yung kendisini kurtardığı için Thongdee'ye teşekkür olarak altın bir yüzük ve bir at arabası verir. Birkaç dakika sonra Thongdee bir köye varır ve hemen o köydeki eğitim hakkında sorular sorar. Köydeki Dövüş Sanatları Okulu'nun batı bölgesinin en iyilerinden biri olduğunu öğrendikten sonra orada eğitim görmek için hemen öğretmeni görmeye gider. Thongdee'nin yeteneğini gördükten sonra öğretmen Thongdee'yi öğrenci olarak kabul eder ve onu köye önceden gelmiş olan Bunkat'la bir araya getirir. Thongdee yeteneklerinin daha hızlı gelişebilmesi için ikinci öğretmeninin yönteminde yoğun bir eğitim almaya başlar. Birkaç gün sonra öğretmen Thongdee'nin potansiyelini fark eder ve ona okullar arası dövüş yarışmasına katılmasını teklif eder. Thongdee dövüş yarışmasını kazanmak ve kendisine ev sahipliği yapan okula gurur vermek için her gün sıkı antrenman yapar. Dövüş müsabakasının yapılacağı gün Thongdee yine köyde seyahat etmekte olan Ling Ling ve Lim Yung'la karşılaşır. Müsabaka başlamak üzeredir ve diğer okulların liderleri Thongdee'nin öğretmenini ve üniversitesini hafife alıyor gibidir. Thongdee işleri tersine çevirmeyi başarır ve okulunun onlarınkinden çok daha üstün olduğunu kanıtlar. Thongdee en iyi öğrencileri ve öğretmenleri yenerek düşmanı küçük düşürmeyi başarır. Yarışma bittikten sonra Thongdee öğretmeniyle vedalaşır ve farklı dövüş teknikleri öğrenmek için yeniden yola çıkar. Bu yolculukta Thongdee ve Bunkat, Ling Ling ve başka bir genç adamla birlikte olacaktır. Üçüncü köyde Thongdee ve diğerleri sarhoş olmayı seven ama çok iyi silah kullanan yaşlı bir adamla karşılaşır. Yaşlı adama ödeme olarak birkaç şişe alkol vererek onunla çalışmaya başlarlar. Ayrıca kılıç ve diğer silahları kullanma tekniklerinde ustalaşmak için her gün çok sıkı antrenman yaparlar. Yoğun bir eğitimden geçtikten sonra Thongdee ve diğerleri kılıç kullanma becerisinde ustalaşmayı başarır ve adamdan hediye olarak bir silah alırlar. Ormandaki yolculuklarına devam ederken Çerd'in birlikleri tarafından saldırıya uğrarlar ve Bunkat ağır yaralanır. Neyse ki Thongdee Çerd'in adamlarını yenmeyi ve öldürmeyi başarır. Ancak Çerd yine kaçar.
Thongdee ve diğerleri Bunkat'ı hemen karşı köydeki bir şifacıya götürürler. Thongdee, Rueyang isimli adama şifacı bulmalarına yardım ettiği için teşekkür eder. Thongdee orada tesadüfen daha önce kendisini yenmiş olan Kruhov'un kızı olduğu ortaya çıkan Lim Jung'la karşılaşır. Kruhov, Thongdee'yi yakında kral tarafından düzenlenecek bir dövüş müsabakasına katılmaya davet eder. Teklifi kabul eder ve diğer okullardan gelen en iyi dövüşçülere karşı dövüşmek için hazırlanmaya başlar. Yarışma günü geldiğinde Thongdee ve Kruhov diğer dövüşçüleri oldukça kolay bir şekilde yenmeyi başarır. Sonunda Thongdee Kruhov'la karşılaşır ve bu dövüşte kral Kruhov'un zaferine çok fazla para yatırır. Kruhov onu daha önce yenmiş olsa da Thongdee korkmaz ve dövüşü kazanmaya çalışır. Şimdiye kadar öğrendiği çeşitli eğitim ve dövüş sanatlarıyla sonunda Kruhov'u yener. Dövüş bittikten sonra kral Thongdee'nin yeteneklerinden etkilenmiş görünüyordur çünkü kralın başlıca savaşçılarından birkaçını yenmeyi başarmıştır. Kral kazananlara ödüllerini vermek üzereyken bir grup asker aniden arenaya dalar ve krala saldırır. Birlik daha önce Thongdee'nin Bunkat'ı kurtarmak için bir şifacı bulmasına yardım eden Rueyang liderliğindedir. Kralın birlikleriyle Rueyang'ın birlikleri arasında kısa bir çatışma yaşanır. Ancak Rueyang herkese gerçek kralın kim olduğunu açıklayınca çatışma durur. Daha önce bir dövüş yarışması düzenleyen kralın dövüş bahislerinden çok para kazanmak isteyen hilekar bir lider olduğu ortaya çıkar. Rueyang kral tahtını geri alır ve Thongdee'yi kraliyet savaş lordu olarak atar. Thongdee'nin Lim Jung'la birlikte uzun zamandır kendisini bekleyen annesiyle buluşmak üzere köyüne dönmesiyle film sona erer.